Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir köfte yapacağız arkadaşlar. İzmir köftemiz için 300 gram kadar kıymamızı karıştırma kabına ilave ettim. Ben ön hazırlığımı tamamladım ve sırasıyla malzemelerini içine ilave ediyorum. Kıymamın üzerine bir büyük baş soğanımı rendeledim. İlave ettim. 3-4 diş sarımsağımı şöyle rendeledim. Üzerine arkadaşlar yeteri kadar tuzunu, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzunu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiberini ilave ediyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar pul biberini ilave ediyorum. Ve üzerine arkadaşlar şöyle 1,5 yemek kaşığı galeta unu ilave ediyorum. Ve bütün malzememizi arkadaşlar iyice birbiriyle özleşene kadar, birbirini tutuncaya kadar karıştırıyoruz. Burada karıştırma çok çok önemli. Yaklaşık bu 5 dakika, 5-6 dakika da alabilir. O yüzden iyice dediğim gibi karıştırıyoruz. Şöyle iyice yoğurduk köftemizi arkadaşlar. Şimdi şekillendirme aşamasına da geçebiliriz. Şöyle yaklaşık bir mandalina kadar köftelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Şöyle tabağımıza koyalım. Şu şekilde. Köftelerimi şekillendirdim. Şimdi arkadaşlar patateslerime geçiyorum. Patatesimde 4 adet patatesim var. Orta boyu arkadaşlar. Şu şekilde hani kalın dilimlere ayıracağım. Patatesimizi şekillendirdik. Şimdi arkadaşlar tepsiye dizebiliriz. Tepsiye şöyle köftelerimizi öncelikle almak istiyorum. Ardından doğramış olduğumuz patateslerimizi tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce sıralıyoruz. Köftemizin üzerine şöyle arkadaşlar dilimlediğim soğanları ilave etmek istiyorum.
Elimde bir tane domatesim vardı arkadaşlar. Bir tane domatesimi de şöyle kenar kısımlarına koymak istiyorum. Köftemizin üzeri için arkadaşlar sosuna şöyle bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu bir çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Ve üzerine şöyle birkaç yemek kaşığı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bütün malzememi şu şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde sosumu hazır hale getirmiş oluyorum. Hazırladığımız sosu şöyle köftemizin üzerine gezdirelim. Fırına göndermeden önce arkadaşlar şöyle üzerine bir yağlı kağıt kapatmak istiyorum. Ve 200 derecelik fırına, önceden ısıtılmış fırına yemeğimi gönderebilirim. Yemeğim fırından çıktı. Artık servise hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Diğer ana yemeklerimi de arkadaşlar yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok güzel et yemeklerim var. Çok farklı yemeklerim var arkadaşlar. Bu şekilde bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı lezzetlerde, farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.